Evet arkadaşlar, otelimize geldik. Valizlerimizi odamıza çıkarttık. Hemen üzerimizi giydik. Havuza indik. Yaren biraz havuza alışsın diye böyle oturtturdum. Zaten Yaren e, suyu çok seviyor. Havuz simidini yukarıda unutmuşuz odada. Babası şimdi onu almaya gitti. Gelince onu da göstereceğim. Evet, babamız simidimizi getirdi. Simidimizden o kadar memnunum ki oturaklı olması gerçekten çok büyük bir rahatlık oldu bizim için. Bu şekilde kendisi de içerisinde çok rahat etti. E, kolluklar için erken olduğunu düşündüm. Ben de simit aldım. İyi ki de simit almışım. Gerçekten çok memnunum. Evet, şimdi havuzdan çıktık. Karnımız acıktı. Şimdi bir şeyler yemeye gideceğiz. Burada gözlemeci var. Gözlemeler gerçekten harika. Kumpir daha açılmamış. Burada tatlılar var. Burada döner var. Gerçekten döneri de çok güzel. Burası bar. Biz şimdi Yaren'e dondurma almaya gidiyoruz. Yemeğimizi yedik.
Yarın Ana bir.
Dondurma.
Başka şuradan alacağım bir şey.
Al tut elinde.
Al babacığım. Al bu senin hadi. Hı.
Sevdin mi? <laughs> Güzel mi? Hadi ye bakalım dondurmanı.
Soğuk.
Aferin kızıma. Yaren dondurmanı ye bakalım nasıl yiyorsun. Bakayım. Bakayım nasıl yiyorsun dondurmanı. Şurada dur bakalım. Şurada dur bakalım. Bir ye bakalım dondurmanı. Ye bakalım dondurmanı. Nasıl yiyorsun dondurmanı?
Ye bakalım, ye bakalım. Nasıl yiyorsun dondurmanı? Göster bana. Yaren göster bana. Abi, abla. Şimdi biz de tatlımızı yemeye geldik. Waffle alacağız. Ee, bir de size şurada neler var onları göstereyim. Burada yine meyveler var. Soğuk sandviç ve tatlılar var. Burada da işte sosis, e, nugget, patates kızartması, o tarz şeyler var. Burada hmm, spagetti falan var. Burada da hamburger falan var. Ee, burada mezeler ve salatalar var.
Evet, Yaren kahvaltıya geldi. Al bir tane. Kahvaltıda fırında patates, peynir, kaşar peynir, zeytin, sigara böreği ve yumurta var. Bir de portakal suyu. Al bir tane.
Burada Bella, Bella, tamam Bella buradayım. Biraz bu tarafa, aferin prenses. Süper, hadi bakalım. Ne yapıyoruz? Что мы будем делать? Ne yapıyoruz? Sen söyle, hadi anlat bakayım ne yapıyoruz? Adı ne senin? Tamam, adını unutmuştur. Süper, süper, hadi bakalım. Kola deyince elleri yukarı hop, Хорошо. Anladık mı? Sprite. Sprite deyince ne yapıyoruz? Oley. Hep beraber all together alle zusammen. Hazırsak başlıyoruz. Haydi bakalım. Kola. Fanta. Kola. Fanta. Pepsi. Evet, biri sağa dönüyor, biri sola dönüyor. Sprite. Oley.
Otelin alt katında bu şekilde bir alışveriş merkezi var. Böyle hediyelik eşyaların satıldığı dükkanlar var. Bugün otelde son günümüz. Birazdan e, yola çıkacağız. Sizinle de birkaç günümüzü paylaşmak istedim. E, umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz e, kanalımıza abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.